Evet arkadaşlar, kendi kırtasiyemizden Beyza ile birlikte kalem kutusu alışverişi yapacağız. Kırtasiye alışverişi yapacağız. Okula dönüş hazırlığı yapacağız. Evet Beyza, merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Beyza, şimdi seninle birlikte kalem kutusu nasıl hazırlanır? En düzgün bir şekilde, en e, kullanışlı, en kaliteli şekilde bakalım.
Bakalım.
Şimdi Beyza kalem kutusundan başlıyor. Şimdi Beyza bir tane kalem kutusu seç gel kendine. Evet, Beyza kalem kutusunu aldı geldi. İlk iş olarak bir kalem kutu aldı kendine.
Evet.
Nasıl bir kalem kutu aldın Beyza?
Ben Adidas'tan aldım. Kaliteli aldım. Mor, mor aldım. Mor rengi sevdiğim için.
Hı hı. Adidas desenli.
Ve iki gözlü aldım.
İki gözlü. Bakayım. Yakından göster. Evet.
Evet. İki gözlü aldım.
Kullanışlı.
Evet. Kullanışlı bir kalem kutu.
Evet. Kalem kutumuzu koy bakalım. Şimdi kalem kutumuza neler konabilir?
Kalem kutuma ne konulur? İlk önce ilk
Evet. Şimdi dur. Beyza dur. Evet. Şimdi Beyza kalem kutusuna ilk başta kalem kutusuna kalemlerini e, seçerek başlıyor. Evet Beyza, kalemlerini seçmeye başlayabilirsin.
önce kaliteli bir tane kalem almak istiyorum. Çok ucuz burada kalemler ve rengarenk bir sürü çeşitleri var. Çok seviyorum. Ee, önce şu kalemler kalemden bir tane alalım. Sonra bir de Faber-Castell'in güzel bir yıllık kalemlerinden alalım. Görüyorsunuz. Fosforlu yeşil var, pembe var, turuncu var. Turuncu var. Şöyle göstereyim.
Evet. Onları şimdi kalem kutusuna koyabilirsin.
Benim buradan
Koy buraya. Tamam. Şimdi kırmızı kalemimizi seçelim.
kırmızı kalem. Adel'in güzel oluyor. Faber-Castell'in güzel oluyor. Hepsi çok güzel.
Evet. Faber-Castell, Stabilo, Adel.
Evet.
Hepsi güzel. Sen Adel'i mi tercih ettin?
Evet, ben Adel'i tercih ettim. Fiyatı da çok güzel ve uygun.
Tamam. Kalem.
İki tane aldım. Bir tane sıfır yedi uçlu kalem alacağım.
Şimdi kutuyu indir aşağı, hangisini beğeniyorsan içinden renk seç.
Tamam.
Bak şu şeffaf gövdeliler çok güzel. Bunlar tavsiye ettiğimiz ürünler.
Evet, gerçekten de çok güzel. Pembe rengi varmış, mavi rengi, yeşil ve mor rengi varmış.
Hangi, hangi rengini alacaksın?
Benim hoşuma yeşil gitti. Yeşil benim hoşuma gitti.
Tamam. Bir tane ucunu al.
Bir tane sıfır yedi Fırçalarım.
Çoklulardan al. Okul boyu kullanırsın.
Aynen. Şunların içinde çok oluyor. Güzel oluyor. Koyalım bunu da.
Kalem tıraş, silgi.
Evet. Şimdi Faber-Castell'in kalemleri normalde güzel oluyor. Ay, silgileri.
Evet.
Ben onu o yüzden şu büyük silgiyi tercih ediyorum.
Tamam.
Güzel bir tane kalem tıraş.
Kalem tıraş. Şu kovalardan al. Çöpleri yere dökülmesin.
Evet, kovalı tercih etmiyorum. Daha güzel. Mesela şu güzel. Hem büyük hem de daha çok kullanışlı.
Evet.
Evet.
Ne, ne aldık şimdiye kadar? Kalemimizi aldık. Ucumuzu aldık. Basmalı sıfır yedi Versatil aldık. E, silgimizi aldık. Kalem tıraşımızı aldık. Bunlar kalem e, kutumuz için uygun ürünler. Başka ne alabiliriz kalem kutumuz için?
Kalem kutumuz için ince uçlu kalemler falan alabiliriz.
Renkli kalemlerden.
Evet.
Evet. Başlık kullanmak için renkli kalemlerden tercih et. Al bakalım birkaç tane seç. Çift taraflı mı beğeneceksin?
Evet, çift taraflı beğeneceğim.
Çift taraflardan beğenecek.
Çünkü daha çok kullanışlı oluyor.
Evet.
Daha çok kullanışlı.
Beğen bakalım.
Şunu tercih ettim ben.
Kırmızı, pembe.
Evet, kırmızı ve pembe. Bir de çok güzel renkler var. Hiç seçemiyorum. Bir de şu, ben mavi ile turuncu tercih ettim. Daha çeşit çeşit renkler var. İstediğin hepsi çok güzel. Gördüğünüz gibi altta da gözüküyor.
Rengarenk.
Rengarenk, evet.
Evet. Bunları da aldık.
Evet.
Bir tane yapıştırıcı bulunsun. Bir tane yapıştırıcı al. Küçük yapıştırıcılardan.
Evet. Küçük yapıştırıcılardan hem daha kullanışlı.
Küçüklerden bir tane al.
Evet. Şöyle küçük iyi bir yapıştırıcı aldım.
Evet. Kalem tıraş almadı. Aldık. Kalem tıraş, silgi, her şeyi aldık.
Evet.
Tamam.
Her şeyimizi aldık.
Şimdi kalem kutumuz için şimdilik bunlar yeterli.
Evet.
Daha sonra boya çeşitleri falan onları da yapmaya başlarız. Cetvelimizi, boya çeşitlerimizi, ne bileyim diğer ürünlerimizi onları da tanıtmaya başlarız. Şimdi kalem kutumuzda neler var arkadaşlar sayalım. Bir kalem kutu, kalem tıraş, silgi, ee, Beyza dört tane kurşun kalem seçti.
Sil.
E, iki tane kırmızı kalem seçti. İki tane başlık için renkli kalemlerden seçti. Bir tane yüz yirmili ekonomik uç seçti. Bir tane güzel bir kalem seçti. Basmalı kalem sıfır yedi. Bir tane de yapıştırıcı her zaman kalem kutusuna bulunsun. Bunları kalem kutusuna yerleştir bakalım Beyza.
Yerleştireyim.
Ben normalde böyle büyük tür olanları arkaya koyuyorum. Çok kullanışlı olanlardan.
Silgiyi koy.
Mesela önümüze kalemlerimizden bir tanesini koyalım.
Kurşun kalemlerimizi. Evet.
Diğerlerini yedek olarak arkamıza koyabiliriz.
Evet. Yedekleri arkada topluyorsun.
Evet, bir tane önümüze şey, kırmızı kalem, arkamıza yedeği.
Evet. Evet.
Uçlu kalemimizi de öne koyabiliriz. Lazım oluyor çünkü. Silgimizi de öne koyabiliriz. Diğer, mesela şuradan çok beğendiğiniz hangisi daha kullanışlı gibi size göre hangisi daha kullanışlı olursa. Bana göre bu daha kullanışlı gibi olur. Onu koyuyorum. Arkada yedeğini koyuyorum. Bunları arkaya koyabiliriz.
Tamam. Peki Beyza, bu kalem kutu kaç paraya mal oldu? Peki Beyza, bu kalem kutu kaç paraya mal oldu? Tek tek hesaplayalım. Çıkart bakalım. Bir tane silgi. bir T L artı, devam et. Bundan iki tane aldın, iki tane çıkart.
Evet, bunların
Artı iki T L. Devam et.
bir tane.
dört tane kurşun kalem aldın.
Evet.
dört tane kurşun, beş tane kurşun kalem almış Beyza.
Hayır. Şu kırmızı kalem.
Kırmızı kalem. dört tane kurşun kalem almış.
Evet.
dört T L. iki tane kırmızı kalem almış. T L. Evet.
Bir tane uçlu kalem.
Bir tane uçlu kalem. Evet. Bir tane kalem tıraş.
Bir kalem tıraş.
Bir tane yapıştırıcı.
Bir tane uçlu kalem.
Bir tane uç. Bir de kalem kutumuz var.
Evet, bir de kalem.
Kalem kutumuz var. Kalem kutumuz da beş T L. Bu kalem kutusunu Beyza yirmi bir nokta yirmi bir nokta elliye yapmış oldu. Yani aşağı yukarı yirmi liraya bir kalem kutusu düzülebiliyor. Silgi, kalem tıraş, yapıştırıcı, versatil kalem, Faber-Castell'in hep güzel ürünler. Ucu, versatil kalem uç, silgi, kalem tıraş, yapıştırıcı, iki tane kırmızı kalem, beş, dört tane kurşun kalem, iki tane de çift taraflı keçeli kalem. yirmi bir nokta elli liraya çıktı. Ee, yani yirmi liraya, kabataslak yirmi liraya biz bunu kırtasiyemizde verebiliyoruz. Kalem kutusunu yirmi liraya çıkartabiliyor Beyza.
Evet.
Beyza, teşekkür ederiz sana.
Bir şey değil.
Okul hayatında başarılar. Bay bay, hoşça kal.
Hoşça kal.